Erdemli halkı bir değerini daha kaybetmenin üzüntüsünü yaşıyor. Erdemli'nin sevilen ve sayılan esnaflarından Foto Alp'in sahibi Özkan Soyalp geçirmiş olduğu rahatsızlığa yenik düşerek hayatını kaybetti. Güler yüzü, sempatik konuşması ve sevecen tavırları ile Merkez Mahallesi Atatürk Caddesi'nin neşesi olan Özkan Soyalp'ın hayatını kaybetmesi Erdemli'de büyük üzüntüye neden oldu. Atatürk Caddesi'nde esnaf arkadaşlarıyla birlikte her zaman birlik ve beraberlik içerisinde olan, her an onlarla güzel bir şekilde muhabbet eden, sohbet eden ve her daim yanlarında olan Özkan Soyalp'ın hayatını kaybetmesi sevenlerini ve dostlarını yasa bürüdü. Özkan Soyalp'ın cenazesi öncelikle evinin bulunmuş olduğu yere getirildi. Özkan Soyalp'ın cenazesi daha sonra çok sevdiği iş yeri olan Alp Stüdyosu'na getirilerek orada helallik istedi. Sevenleri ve dostlarının katılmış olduğu törende Özkan Soyalp için gözyaşları sel oldu. Esnaf arkadaşları iş yerinin önüne gelerek onu beklediler. Özkan Soyalp'ın cenaze aracı iş yeri önüne gelmesiyle birlikte sevenleri gözyaşlarını tutamadı. İş yerinde yapılan duanın ardından Özkan Soyalp'ın cenazesi defnedilmek üzere Alata Mezarlığı'na götürüldü.
Manevi yolculuğuna devam ederken vefatından kefenlenmesine, evinden alınmasında şu anda da sizlerden bu mahallesinde ve kendisinin iş yerinde sizden helallik isteyecek. Cenab-ı Allah geçen hafta belki de bu saatlerde
Hadi gel. Gel.
Özkan Soyalp'ın cenazesi Alata Mezarlığı'nda Erdemli İlçe Müftüsü Hasan Küçük'ün kıldırmış olduğu cenaze namazının ardından gözyaşları içerisinde toprağa verildi. Özkan Soyalp'a Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır ve başsağlığı dileriz.
وإنما توفون أجوركم يوم.